Şimdi test sorularına bakıyoruz. Andolsun senden önce de peygamberler gönderdik. Onlardan sana anlattıklarımız da var, anlatmadıklarımız da var. Bu ayette altı çizili kısımda vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? Hz. Muhammed'in son peygamber olduğundan bahsedilmemiş. Hangi peygambere kutsal kitabın indirildiğinden de bahsedilmemiş. Kur'an-ı Kerim'de hangi peygamberlerin hikayelerinin anlatıldığından yine bahsedilmemiş. Sadece burada sana anlattıklarımız da var, anlatmadıklarımız da var ifadesine yer veriliyor. Kur'an-ı Kerim'de hikayesi anlatılan ve anlatılmayan peygamberlerin hangileri olduğu? Şu ifade yanlış olmuş arkadaşlar. Burası fazladan yazılmış, gözden kaçmış olmalı. Yani şöyle okuyacağız burayı. Kur'an-ı Kerim'de hikayesi anlatılan ve anlatılmayan peygamberlerin olduğu. Evet, bunu söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuzdayız. Nisa suresinin 163, 164 ve 165. ayetleri verilmiş ve bu ayetlerden hangi yargılara ulaşabiliyoruz bakalım. Kur'an'da hikayesi anlatılan ve anlatılmayan peygamberler olduğundan bahsedilmiştir. Evet, şuraya baktığımız zaman bir kısım peygamberleri sana daha önce anlattık, bir kısmını ise sana anlatmadık. Buradan ulaşabiliyoruz birinci öncülümüze. Peygamberlerin gönderiş amaçlarına değinilmiştir. Burada niye peygamber gönderilmiştir? Müjdeleyen ve uyaran peygamberler gönderdik ki insanları peygamberlerden sonra Allah'a karşı tutunacak bir delilleri olmasın. Buradan da bahsediliyor. İslam ibadet esaslarından bahsedilmiştir. Yani namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek bunlardan bahsedilmiyor. Bu nedenle cevabımızın 1 ve 2 olması gerekir. B seçeneği. Üçüncü sorumuzdayız. Hiçbir ümmet yoktur ki içlerinden bir uyarıcı gelip geçmemiş olsun. Bu ayetten hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Burada her topluma peygamber gönderildiğinden bahsediliyor. Her peygambere kutsal kitap indirilmiştir. Hayır, sadece 4 tanesine zaten indirilmiştir. Bu ifade de yanlıştır. Buradan da ulaşamayız. Kur'an'da hikayesi anlatılmayan peygamberler vardır. Doğru bir ifade fakat burada onun vurgusu yapılmıyor. Peygamberlerin insanlara güzel örnek olduğundan bahsedilmiştir. Yine böyle bir ifadeye de yer verilmemiş. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorumuzdayız. Bu ayetlerde altı çizili kısımda belirtilen husus aşağıdakilerden hangisidir? Kitap yalnız bizden önceki iki topluluğa indirildi. Biz ise onların okuduklarından tamamen habersiziz demeyesiniz. Yahut bize de kitap indirilseydi doğru yolu bulmada onları geçerdik demeyesiniz diye Kur'an'ı indirdik. Burada Allah insanların bahanelerini ortadan kaldırmak için kutsal kitaplar gönderdiğini açıklıyor insanlara. Peygamberlerin görevleri neler olduğu değil, peygamberlerin insanlara örnek olduğundan da bahsedilmemiş, vahyin gönderiliş amacının neler olduğundan bahsedilmiş. Vahyin neden indirilen toplum diliyle gönderildiğinden yine bahsedilmemiş. Cevabımız C seçeneği.
Beşinci sorumuza bakıyoruz. Allah'ın gönderdiği vahiyleri, emir ve yasakları alıp insanlara dinin gerçeklerini duyurma, söz, tutum ve davranışlarıyla açıklama makamı olan peygamberlik vazifesidir. Biz buna nebilik, elçilik ve risalet diyebiliriz. Hepsi aynı anlama gelmektedir. Cevabımız D seçeneği. Altıncı sorumuzdayız. Haşr suresinin 22, 23 ve 24. ayetleri verilmiş ve bu ayetler vahyin gönderiliş amaçlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir diye sorulmuş. Allah'ın kendisini kullara tanıtmak, evet bundan bahsediliyor. O kendisinden başka tanrı olmayan Allah'tır denmiş ve sonrasında açıklamalar yapılmış. Onun Rahman ve Rahim olması gibi, onun egemenliğinin mutlak olması gibi buna ulaşabiliyoruz. İnkar edenlerin mazeretlerini ortadan kaldırmak, bundan bahsedilmemiş. Burada öyle bir ifade yer verilmemiş. İbadet esasının açıklanmasını sağlamak, buna da yine yer verilmemiş. Bu nedenle cevabımız A seçeneği. 7. sorumuzdayız. Peygamberimiz bir gün Medine'de bir deve gördü. Deve çok kötü gözüküyordu. Sahibini sordu. Medineli genç kendisine ait olduğunu söyledi. Bunun üzerine Peygamberimiz Allah'ın lütfettiği bu deve hakkında Allah'tan korkmuyor musun? O senin kendisini aç bıraktığını ve çok çalışarak yorduğunu bana şikayet ediyor buyurdu. Bu metin peygamberlerin güzel ahlaklarından hangileriyle ilişkilendirilebilir diye sormuş. Burada şefkatli ve merhametli olduğuyla ilişkilendirebiliriz. Güvenilir bir kimse olmasıyla ilişkilendiremiyoruz. Yani doğru sözlü olması, emanete güzel bakması ile ilgili bir ifade yok. Danışarak iş yapmaya özen göstermeleriyle de ilişki kuramıyoruz. Cevabımızın A seçeneği olması gerekir. 8. sorumuzdayız. Bir hadis-i şerif verilmiş. Ey insanlar, kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve onların namusunu kendinize Allah'ın emriyle helal kıldınız. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, kadınların da sizin üzerinizde hakkı vardır. Bu hadis peygamberlerin güzel ahlaklarından hangileriyle doğrudan ilişkilendirilebilir? Doğru sözlü olmalarından bahsedilmemiş. Hakkı gözetmelerinden bahsedilmiş, güvenilir olmalarından da yine bahsedilmemiş. Cevabımız B seçeneği. 9. sorumuza geldik. Senden önce hiçbir peygamber göndermedik ki ona benden başka ilah yoktur, şu halde bana kulluk edin diye vahyetmiş olmayalım. Yani biz bütün peygamberlere bunu vahyettik diyor. Bu ayette peygamberlerin ilettiği ortak mesajlardan hangisine değinilmiştir? Allah'tan başka ilah yokmuş ve sadece Allah'a kulluk etmemiz gerekiyormuş. O halde ne diyeceğiz? Allah'ın bir olduğu ve yalnızca ona kulluk edilmesi gerektiği. Cevabımız A seçeneği.
10. sorumuza geldik. Bu ayette hangi kutsal kitaplardan bahsedilmemiş diye soruluyor. Hz. Musa'ya Tevrat verilmiştir. Ondan bahsedilmiş. Meryem oğlu İsa'ya İncil'den bahsedilmiş. Ve daha sonra arkadaşlar baktığımız zaman herhangi bir peygamberden yani başka bir peygamberden bahsedilmiyor. O halde bahsedilmeyen peygamberlerin kitapları Zebur ve Kur'an-ı Kerim olmalı. Cevabımız C seçeneği. 11. sorudayız. Terim olarak peygamberlerin Allah'tan aldıkları vahiyleri eksiksiz olarak insanlara duyurmasıdır. Peygamberlerin bu özelliklerini biz tebliğ ediyoruz. Fetanet akıllı ve zeki olma, ismet günah işlemekten korunmuş olma, sıdk ise doğru sözlü olma anlamına gelir. Namaz ibadeti insanı iyi ve güzel davranışlara yönlendirir, kötülüklerden de sakındırır. Kişinin ahlakını güzelleştirir, onun erdemli bir insan olmasına katkıda bulunur. Bu metinde namaz ibadeti ile ilgili vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? Burada insanı kötülüklerden alıkoyması, kişinin ahlakını güzelleştirmesi, yani birey olan kazanımlarından bahsediliyor. Toplumsal faydalarından değil, İslam dinindeki öneminden ve farz olmasının şartlarından değil. 13. sorumuza geldik. Hazreti Adem'den bahsedilmiş, hangilerine değinilmiştir diye soruluyor. Adı Kur'an'da geçmektedir diyebilir miyiz? Baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de adı 25 defa geçiyormuş. Buna ulaşabiliriz. Tövbesi kabul edilmiştir. Baktığımız zaman ilk tövbeden ve tövbesi kabul edilen, buna da ulaşabiliyoruz. Birçok şeyi ilk deneyimleyen insan olmuştur. Evet, birçok şeyi ilk defa denemiştir. Buradan ulaşıyoruz. Cevabımız D seçeneği. Ve 14. sorumuza geldik. Kur'an-ı Kerim bütün kainata, insanlara ve cinlere indirilmiş bir kitaptır. Yüce kitabımız bütün insanlara hitap eder ve herkesi kucaklar. Kur'an-ı Kerim'in emirleri ve öğütleri kıyamete kadar hüküm sürecektir. Kur'an-ı Kerim sadece bir topluluğa ya da kavme hitap etmemektedir. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde ey insanlar diye hitap edilmektedir. Kur'an-ı Kerim'le ilgili evrensel bir kitap olduğuna ulaşabiliriz. İbadetlerin yapılış şeklinden bahsedilmemiş. İslam inanç esaslarını detaylı şekilde açıkladığından da yine bahsedilmemiş. Cevabımız A seçeneği. 15. sorumuzdayız. Ey iman edenler, sabır ve namazla yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerin yanındadır. Bu ayetten Allah ile ilgili verilen yargılardan hangilerine ulaşabiliyoruz? Sabır gösterenlerin yanındadır. Evet. Kendisinden sabır ve namazla yardım istenmesini istemiştir. Evet. Kullarına namaz kılmayı ve sabırlı olmayı öğütlemiştir. Buna da ulaşabiliyoruz. Cevabımız D seçeneği.
16. sorumuzda Bakara suresinin 213. ayet verilmiş ve bu ayette vahyin gönderiliş amaçlarından hangisi vurgulanmıştır diye soruluyor. Burada Allah insanların aralarındaki anlaşmazlıkları gidermek için, yani kıskançlıkları, şuraya baktığımız zaman, evet buraya baktığımız zaman anlıyoruz. Allah insanların arasındaki anlaşmazlığı gidermek için vahiy göndermiş. O yüzden cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. 17. sorumuza geldik. Bir gün Yahudilerden Yesar isimli bir çoban Hazreti Peygamber'e geldi. Bir süre sohbet ettikten sonra İslam'ı kabul ederek Müslümanlara katılmak istedi. Ancak Peygamberim Efendimiz önce otlatmakta olduğu koyunları sahiplerine iade etmesini ve ondan sonra kendilerine katılması gerektiğini söyledi. Bu metin peygamberlerin ortak özelliklerinin hangisiyle ilişkilendirilebilir? Burada peygamberlerin güvenilir olma özelliğiyle ilişki kurabiliriz. Çünkü Müslümanlara katılacak ama o bir çoban emaneti yerine vermesini söylüyor. Bu da peygamberlerin güvenilir olduğunu gösterir bizlere. İsmet günah işlemekten korumuş olma demektir. Tebliğ Allah'ın emirlerini insanlara aktarma. Fetanet ise akıllı ve zeki anlamına gelmektedir. 18. sorumuza geldik. Bütün peygamberler doğrudur, güvenilirdir ve günah işlemekten kaçınırlar. Bu açıklamada peygamberlerin hangi sıfatına değinilmemiştir? Doğru olmaları sıdk, güvenilir olmaları emanet, günah işlemekten kaçınmaları ise ismet. Cevabımız C seçeneği. Tebliğ, peygamberlerin Allah'tan aldığı mesajları insanlara iletmesi demektir. Ve 19. sorumuza geldik. Son ilahi kitabın yazılı olduğu kutucuk çıkarıldığında şeklin yeni hali aşağıdakilerden hangisi olur? Kur'an-ı Kerim son kutsal kitaptır. Bunu çıkarttığımız zaman cevabımız A olacaktır. Ve son sorumuza geldik. Namaz için abdest alan kimse gün içinde en fazla kirlenen el, yüz, kollar, ayaklar gibi organlarını sık sık yıkamış olur. Bunun yanında namaz kılacak bir birey bedeninin, giysilerinin ve namaz kılacağı yerin de temiz olmasına özen gösterir. Ayrıca namaz belirli vakitlerde kılındığından kişi zamanını buna göre planlamaya ve vaktini en iyi şekilde değerlendirmeye çalışır. Birlik ve beraberliği sağladığından bahsedilmemiş, Allah rızası için yapıldığından bahsedilmemiş, kişiyi maddi ve manevi kirlerden arındırdığından bahsedilmiş. Cevabımız B seçeneği. Sorularımızı tamamladık. Umarım yazılınız güzel geçer arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.